Şimdi size bir sevindirici bir haber vereyim. Şimdi yapılan çalışmalar 99 depreminden sonra özellikle 2003 yıllarında Almanlar, Amerikalılar ve bizim Türkiye'den arkadaşlarımızın yaptığı bir çalışmada bu Değirmendere fayı veya Kuzey Anadolu'nun fayının o kesimi kırılıp 99 depremlerini ürettikten sonra bu Geyve fayı üzerinde büyük ölçüde ta İznik'e gelinceye kadar bu ana fayın stresini azalttı.
Bir KHK ile birlikte Gemlik taşınıyor haberleri çıkmıştı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Gemlik taşınabilir mi? Hatta biraz genişleteyim. Bir kent bir KHK ile taşınabilir mi?
Evet, <laughs> şimdi Gemlik'i taşıyalım ama Gemlik gibi çok yer var. Bak Türkiye'de doğrudan doğruya aktif fayların üzerinde gelişmiş, dibinden aktif canlı kıpır kıpır fayların geçtiği minimum 25 tane il var. Şimdi <laughs> neyi nereye taşıyacağız? Dolayısıyla Gemlik'i taşıma, İstanbul'u nereye taşıyacağız? Marmara bölgesini nereye taşıyacağız? Tekirdağ'ı nereye taşıyacağız? Denizli'yi nereye taşıyacağız? Yani bu iş çok garip bir şey. Bu biraz da cehalet. Bunları dile getirenler bu cehalet.
Fay hattının üzerinde yaşayan 18 il var Türkiye'de ve aktif fay hatları bunlar. Bunları konuşurken siz bir yeri söylediniz bana, çok dikkatimi çekti benim. Gemlik dediniz. Dediniz ki Gemlik'in normal şartlarda orada bir şehrin olmaması lazım. Bir yaşanan yerin, insanların yaşadığı bir yerin olmaması lazım. Ben size şeyi anlatmaya çalıştım. Sağlam bina falan dediniz ki sus sus dediniz. Yani fay hattı var. Bayağı bildiğiniz fay hattının üzerinde şehir var Türkiye'de. Adı da Gemlik dediniz.
Ve üstelik de bakın yani orayı şunu söyleyeyim. Hükümetimiz bunu öngörmüş. Galiba bir yasa da çıkartmışlar. Gemlik'i taşımaya karar vermişler.
Ne zaman oluyor bu?
Birkaç sene önce. Fakat sonra siyasi bir takım şeyler çalışmış. Yine o işten vazgeçmiş durmuşlar. Gemlik muhakkak taşınmalıdır. Gemlik bakın hem fayın üzerinde, yani Geyve, İznik, Gemlik gelen Kuzey Anadolu fayının güney kolu üzerinde Tam oturuyor ve oturduğu yerde kumul kumul. Alüvyon dolgu deniz kumuyla dolu. Yani kurtulma şansı yok. Belki orada böyle tek katlı çok zayıf evler olsaydı hadi bir bakıma. Belki de bir zaman bilindiği için öyle fazla yüksek yerlerin dışında bazı yerler de var. Şimdi rant modasına uyup oralarda yükselmeye kalkar. Gemlik güney kolun deprem üretmesi halinde hiç kalmaz. Yani orası bir şekilde biter. Onun için onu bu Armutlu Yarımadası'na veya güneyine, o yüksek yerlere, sağlam yerlere burayı taşımak lazım. Hükümet burayı tahliye etmek kararı hükümetin doğrudur. Kim bunu engellediyse yanlış yapmıştır. Ama sadece